Tarihte pek çok medeniyete ev sahipliği yapan Bilecik, Osmanlı'nın da kurulduğu şehir. Bu nedenle şehirde yer alan birçok eser Osmanlı'nın kuruluş yıllarına ait. Şeyh Edebali Türbesi, Orhan Gazi Camii ve Ertuğrul Gazi Türbesi bu eserlerin en bilinenleri. Bu saat kulesi bin dokuz yüz yedi yılında yapılmış ve bin dokuz yüz seksen yedide de tekrardan revize edilmiş. Bu saat kulesi İskoçya'da olsaydı çok beğenirdiniz. Ama bu saat kulesi Bilecik'te. Şimdi Bilecik'i gezmeye tam bu noktadan başlıyoruz. Hadi bakalım. Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'in türbesi Bursa'da. Bilecik merkezde ise Osman Bey'in akıl hocalığını yapmış olan Şeyh Edebali'nin türbesi bulunuyor. Herkes Şeyh Edebali'yi şu sözüyle hatırlıyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ve bu cümlenin sahibi Şeyh Edebali. Tam yedi yüz sene önce bu cümleyi söylemiş. Bugün bu topraklarda hala var olmamızın ana nedenlerinden biri de bu cümle olabilir. Orhan Gazi Camisi yaklaşık altı yüz veya yedi yüz yıl önce yapılmış. Bu caminin özelliği önce kendi yapılmış ama minaresi bazı nedenlerden dolayı camiye bitişik olarak yapılmamış en başta. Caminin minaresi yaklaşık otuz metre yan tarafında bulunuyor. Tek başına bir minare. Neden bu yapılıyor? Çünkü daha hakim olması gerekiyor köye, kasabaya, beldeye ve oradan sesini daha iyi duyurabilecek diye. Bu gördüğünüz iki minare de bu camiye sonradan yapılmış. Bilecik'in Söğüt ilçesinde Ertuğrul Gazi Türbesi'ndeyiz. Ertuğrul Gazi zamanında burayı seçmiş, Söğüt'e yerleşmiş. Ertuğrul Gazi Osmanlı'nın ilk adımlarını da burada, Söğüt'te yapmış. Birazdan da içeride nöbet değişimi var. Çok dikkat çekici. Onu da hep beraber göreceğiz. Buyurun içeri gidelim.
Yerinde say! Ertuğrul Gazi Türbesi sahibi nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Yerlerinize!
Marş!